Dedik ya, liseye böyle bir heyecanla, bir tutkuyla İngiltere'de okumaya karar vermek, iki yıllık G C S E eğitimini bir yılda almak ve buradan bu sınav sonuçlarını olumlu bir şekilde geçip bir üst bariyere, yani A-Level'a başlamak. Şimdi İngiltere eğitim sistemini değişik videolarda hep anlattık sevgili arkadaşlar. Eğer bu sistemin nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istiyorsanız lütfen oynatma listelerine dönün. İngiltere'deki eğitim sistemi, İngiltere'deki devlet okulları gibi başlıklarımız var. Buradaki A-level nedir, G C S E nedir, I G C S E nedir gibi programlara bir bakın. Bunları araştırın ve analiz edin. Biz Tolga'nın hikayesinde I G C S E'yi geçip sonrasında A-Level'a başlama süreçlerini bir önceki videoda ifade ettik. Ve Tolga, e, o iki yılı iyi bir puanla geçti ve A-level almaya hak kazandı. A-level desem bana ne anlatırsın?
A-level.
<laughs> Ne seçtin?
A-Level'da ben matematik, fizik ve ekonomi seçtim. Bir de Türkçe. Ama Türkçe genellikle biraz puan yükseltmek için bir avantaj olarak kullanılıyor üniversitelere karşı. Çünkü bizim e, nereden başvurduğumuzu görüyor üniversiteler ve Türk olduğunu görünce Türkçe dersini yani birazcık daha bir avantaj olarak ama yine kabul ediyorlar. O yüzden o da bir avantaj.
Evet, puan yükseltmek için genelde öğrencilerin takip ettiği yöntemlerden bir tanesi.
Evet. Ee, A-Level'da ben Oxford'a geçtim.
Evet.
Ee, tabii ki de okulumda kalmak isterdim. Onu söyleyeyim. Okulumda kalmak isterdim ama e, sonrasında bilmiyorum. O arada bir okul değiştirmek aklıma geldi. Ama sonrasında Cambridge'i, evet.
Şartlar onu gerektirdi diye belki de.
Sonrasında ama yani gerçekten Oxford'la Cambridge koydum. Ben Cambridge'i her zaman çok fazla,
Ama yaz okulundan gelen bir tutkuyla bağlanmışsın sen Cambridge'e.
evet, yani o gerçekten güzel bir şehir. Ve aslında Oxford da çok güzel. Oxford daha büyük ve daha kozmopolitik. Daha çok e, yani dünyanın her bir yerinde, okul anlamında değil belki ama şehrin anlamında dünyanın her bir yerinden gelen insanlar var.
Kültürel bir şehir orası gerçekten.
Evet, gerçekten öyle. E, sonra işte bu Oxford'da karar verince e, sonrasında e, biz A-Level'da orada okumaya karar verdik.
Bizim e, ekonomi, matematik ve fizik.
Fizik, evet.
Normalde A-level derslerinde minimum üç, maksimum beş ders seçiyorsunuz ve bunların ortalamasına göre, iki yıldaki aldığınız puanın ortalamasına göre İngiltere'de üniversite başvuruları yapıyorsunuz. Sistem bu. Yani biz de Türkiye'de bu E, on ikinci ve on, e, on bir ve on ikinci sınıfa karşılık geliyor.
Hı hı.
Türkiye'deki karşılığı bu. İngiltere'de de A-level programı olarak adlandırıyor.
Hı.
Tek farkı istediğiniz, ilgi duyduğunuz dersi seçebiliyorsunuz. O derslerin ortalamasına göre üniversiteye yerleştiriyorsunuz. Sevdin mi A-Level'ı?
Ben aslında sevdim. Yani ilk başta göz korkutucu. Çünkü bize G C S E döneminden anlatmaya başladılar A-Level'ı.
Evet.
Yani Mart ayından itibaren hangi dersleri seçmemiz bizim için, bizim üniversitede okuyacağımız kariyer planımız için belki de e, en yararlı olacak A-Level'ları anlatmaya başladılar. Çünkü biz korkmaya başladık. Yani demek ki bu çok önemli, zor bir program.
Zor bir program.
Ama sonrasında böyle başlayınca sadece G C S E'nin birazcık daha detaylandırılmış, tabii daha zor. Bunu yani kesinlikle altını çizmem gerekiyor, daha zor. Ama birazcık daha hani şey alışınca detaylandırılmış versiyonu olarak hani böyle biz kendimizi böyle bir <laughs> şey yapmaya başladık. Sonrasında e, evet, yani ben ders, özellikle derslerden çok hoşlanıyorum.
Hoşuna gitti.
Yani ekonomi dersini almaktan gerçekten hoşlanıyorum. Yani çünkü günümüz problemlerini bizi araştırmamızı sağlıyor. Çünkü Brexit'in, bizim ekonomi konularımızdan biri mesela Brexit'in e, İngiliz ekonomisine etkileri veya her Avrupa Birliği'nde olabilecek herhangi etkileri, İngiliz ekonomisine etkileri.
Brexit.
Bunun gibi şeyleri işliyoruz. Yani bu gerçekten hani günümüz problemlerini çok fazla araştırmamızı sağlıyor bizim. Yani gündemde kalmamızı sağlıyor. Ee, diğer dersler için de aynı şekilde fizikte de yani sürekli bir araştırma içerisindeyiz. Çünkü fizikte de aslında konular belki de tabii ki de sab ekonomi kadar gündelik değişmiyor belki ama e, fizikte son aslında ikinci yılı bir konu seçmemiz gerekiyor. Bir tane seçmeli konumuz var. Bu konulardan öğretmenin aslında seçmesi gerekiyor. Astrofizik olabilir, mühendislik fiziği olabilir. Ee, birkaç tane daha var. Ama en yaygını bu ikisi. Bunlara göre e, dersler görüyoruz. Yani bu gerçekten güzel.
Hoşuna gitti.
Ve evet. Matematikte ise yine hani klasik matematik. Hani herhangi bir seçmeli ders yok ama <laughs> yani yani evet.
<laughs> Trigonometri aynı trigonometri. <laughs> Türkiye'de de aynı, orada da aynı.
Evet, orada ama güzel tarafı e, sınavlar üçe dörde ayrılıyor konularına göre. Yani bir sınav e, pure matematik, yani matematikle ilgiliyse diğer geometriyle ilgili, istatistikle ilgili, bunun gibi. O yüzden bu aslında güzel bir şey. Yani bütün matematiğin her bölümünü görmüş oluyoruz. Kısa kısa.
Evet. Ben araya gireyim. Şunu şu sonuca varabilirsiniz. A-Level'da ders seçiyorsunuz. Dersin içerisinde de konular seçilip o konulara istinaden sınava giriliyor.
Evet.
Hani Türkiye'de yedi sekiz dersten sorumlusunuz ve e, Ö S Y M'nin oluşturduğu sınava giriyorsunuz. Oradan üç ders, e, orada üç seçtiğiniz üç dersin konu başlıklarına göre sınava giriyorsunuz.
Evet. Evet.
Aslında en temel iki fark bu.
Ee, aslında şeye göre de değişiyor bu konular. Seçici sınavı yapan kuruma göre de değişiyor.
Doğru.
Burada iki tane özellikle, yani daha aslında bir sürü var, altı yedi tane var ama sınavı yapan kurumlar da devlet değil aslında. Özel kurumlar yapıyor bu sınavı. A Q A en önemlilerinden, Edexcel belki de en önemlilerinden biri. Bu seçeceğiniz hangisinden sınav yapmak istiyorsanız onuna göre konular da değişiyor aslında. Derslerin konuları da değişiyor. Ama bu farklılıklar arasında matematik, fizik gibi sayısal derslerde değil de daha çok sözel derslerde gözüküyor. Özellikle tarihte, ekonomide bu daha çok ortaya çıkıyor. Politikada belki de. Ee, o yüzden hani sürekli konular değişiyor. O yüzden okula gitmeden okulun hangi kurumla çalıştığını, hangi sınav sistemini hazırladığına bakmanız faydalı olacaktır çok fazla. Bazen mesela, e, derslerin isimleri çok havalı geliyor. Hukuk mesela. Ama içeriği konuya baktığımız zaman bir A-level'da yapılamayacak bir ders gibi. Veya hani aynı şekilde politika da belki öyle oldu. Çünkü benim çoğu arkadaşım hani politika bu muymuş ya falan diye zorlandıklarını, e, gördüm. O yüzden hani ku-, gitmeden bir konulara bakmak. Belki de hani belki de onların bir şansı olmayacak. Bizim G C S E'de öğretmenlerimiz çünkü bize anlatmışlardı bunu daha önceden gelmeden. Çünkü çok önemli olduğunu söylüyorlar. Yani önemli bir şey. Ama yazın mesela internetten gideceğiniz okulun sayfasında muhakkak vardır ki benim vardı. Açıp bakmak her zaman çok faydalı olacak.
Evet, araştırmak. Hep diyoruz ya her videoda lütfen söylemlerimizle sınırlı kalmayıp analiz edin ve araştırın ve sonuç çıkartın.
Evet. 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 Yani her kurumun farklı bir sınav konuları var. Yani bu şey. Ama şöyle bu, e, şunu da söyleyelim. A-Level'da alacakları, e, öğrencilerin alacakları dersler üniversitelere tamamen etkiliyor, bunu söyleyeyim. Yani, e, her ders seçmekte özgürsünüz. İstediğiniz ko-, ders kombinasyonunu yapabilirsiniz ama üniversiteler, özellikle Russell, iyi grup üniversiteler, Londra üniversiteleri, köklü üniversiteler, e, özellikle mühendislik, tıp gibi şey, e, gerçekten sağlam bölümler için sayısal istiyor ve özellikle ders seçimleri var.
Sayısal.
Yani özellikle belki de A A A hepsinin belki istekleri üniversite açısından ama, e, çoğu altına dipnot düşüyor. Matematikten A, biyolojiden A veya kimyadan A. Yani bir tıp okumak isteyen bir öğrenci bu üçünü almak zorunda.
Evet, bu biraz bizdeki şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani sayısal ve sözel ayrımı yapıyoruz ya, işte tıpçılar matematik ve fende yoğunlaşırken hukukçular sözel ve matematikte yoğunlaşıyorlar gibi. İngiltere'de de A-level derslerini seçerken bunlara dikkat etmeniz son derece önemli. Bu kombinasyonların yarattığı birleşimin, e, puan ortalaması eğer yüksek olursa da üniversite kabulleri de Güzel oluyor.
Güzel oluyor.
<laughs> Evet.
Tıp ve hukuk için çok farklı sis- sınav sistemleri de var.
Doğru.
Bunu yani mühendislik gibi değil. Çünkü tıp için zorunlu girmeniz gereken iki üç sınav daha var. Ee, özellikle bu sınavlar e, gerçekten zor olduğunu söylüyorlar. Ee, hukuk için L N A T sınavı var. Tıpınkini tam hatırlamıyorum. Yani söylemeyeyim, yani yalan olmasın. Ee, ama e, hukukta L N A T sınavı var. Bu sınav e, gerçekten hani iyi bir üniversiteye gitmek isteyen bir öğrenci için, ki muhakkak bütün uluslararası gelen öğrenciler iyi bir üniversite hayaliyle geliyordur. Yani kimse, evet, kimse öyle hani bir üniversitede geçiştireyim demez.
Özellikle lise İngiltere'de okuyorsa
L N A T diye bir sınava girmek zorundalar. Bu da kompozisyon, yani okuma sınavı. Herhangi bir hukukla ilgili bir soruya tabi tutmuyorlar tabii sizi ama e, bir e, kompozisyon içerisinden, ya I E L T S'in reading kısmı gibi bir okuma sınavı. Yani bu ama e, bunda yani evet.
akıcı bir okuma ama. Akademik ve akıcı bir okuma. Sonuçta hukuk gibi, psikoloji gibi sözel ve konuşmaya dayalı e, yetkinlikteki dersler İngilizce yeterliliği yüksek ister.
Yani bu,
Bu dünyanın her yerinde böyledir sevgili arkadaşlar.
evet. Tabii yani I E L T S şeyleri de çok farklı zaten.
Puanları.
Üniversitelerin puanları da çok farklı. Yani mesela bir mühendislik isteyen öğrenciden altı istiyorlar.
Hı hı.
Hukuk isteyen bir öğrenciden, tıp isteyen bir öğrenciden yedi buçuk istiyorlar. Yani bu çok büyük bir farklar var aralarında. Puanlar belki aynı ama hani personal statement'ınıza dahil yazmanız gereken bir personal statement var İngiltere'de zorunlu olarak A-level'ın yanında. Hukuk ve tıpta çok fazla şey eklemeniz gerekiyor. Yani insanlara yardım ettiğinizi göstermek zorundasınız. Çünkü belki mühendislik hani bunların dışında tutuluyor ama hukuk ve tıp sonuçta insanlara, insanlarla işiniz.
Ve
O yüzden kanıtlamanız gerekiyor.
bunu kanıtlaman gerekiyor.